Demin aynı Roblox'u çekiyor gibi gözüktüm vallahi ya. Yani keşke yani videoda görünebilseydi hani bildiğim Roblox'u çekiyorum.
Ay. Oğlum ben artık hastaneye bile kaldıramam lan. Kemiklerim oynuyor yerinde.
Ya ben bari 99 kemik iyi.
Ya abi bak, şu oyunu sevmiyorum. Çok sert çarpıyorum. Kemik az kırılıyor.
Bari 55 kemik, 56 kemik kırılacak yani en fazla nereye vurma. Lan bacaklarıma bakın.
Şuradan cup.
Kanka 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 sakatım ben galiba.
Allah.
Bana.
İniyorum. Vıy, benim karakter el kaldırıyor.
Bari benim kırılmadı kemik kalmamış lan.
Ay daha yeni popo domaltıldı.
Şimdi gel Alperen kanka gel beraber atlayalım hadi.
Vihu. Bak bir dakika bir durursa bak. Çok kötü oldu la.
Kanka oyunun sesini, Alperen oyunun sesini kısmanı isterim.
Tamam kıstım kıstım.
Ve adam. Lan ben oğlum ben birisini seni sandım ya. Birisi seni sandım Alperen.
Bir dakika kanka, ben bir play diyeyim şuradan yere.
Kanka dur kanka ben birisini sen sandım ya.
Şuradan.
Anladın mı hani?
Tamam bekliyorum. Kanka bir dakika, benim şu firework bir dolsa var ya, bir bitse basacağım ona havada.
Oo, kafa düştü. Bende kafa kalmadı. Beyler benim beyin yok. Arkadaşlar bir de ağaca vurayım tamam ya Rabbi. Benim kafa %100 gitmiştir yani.
Kanka gel bak.
Bebekliğim güzel.
Şuradan atlayalım beraber.
Ya kafamı vuruyorum kafama bir şey olmuyor. Ben böyle şey... Neredesin? Ay geliyorum.
Gel yanıma. 1, 2, 3.
Varaya gidiyor. Arkadaşlar. Anam kanka ben yine kamerayı nasıl ittim? Önden yine yani yanlış.
Abi çok mantıksız ya. 9 kemik kırıldı.
Varaya gidiyorum. Allahu Teala. Ay benim 9 kemikten fazla ya. Bir 80 kemik çıkacak.
Kanka yanıma gelsene. Kanka yanıma bir gel, videoyu sonlandıralım. 8 dakika olmuş.
Tamam. Tamam yani inşallah atabilirik.
Umarım arkadaşlar. Yani yarıda kesilirse sizden özür diliyorum. Şu an bilmiyorum, duyarsanız. Duyuyor musunuz bilmiyorum ama.
Kanka ben ineyim kaç kemik ha. Tamam bacak falan gitmiş işte. Neyse ben de geleyim. Bir pozumuzu verelim. Şurada burada da videoyu bitirelim bugünlük.
Gel. Evet arkadaşlar, bugün videomuzu bitirdik. Videomuzun sonuna geldik. Yani yarınki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.